Gürkan, seni buraya kadar yorduk, kusura bakma.
Epeydir buradasınız. Sıkılmadınız mı?
Emperyalistler bizi deşifre etmeye çalışmaktan sıkıldı mı? Yapacak bir şey yok.
Enver'in durumu nasıl?
Enver eski topraktır. Kolay kolay teslim olmaz. Atlatacak. Onların göze alamadığı şeylere cüret etmeye başlamamız Bradd'in efendilerini tedirgin ediyor.
Ömer'in mahallesinde bugün bombalı eylem yaptılar biliyorsunuz. Sanırım çift taraflı bir mesajdı.
Bradd'in ulaşmak istediği öncelikli bir hedefi daha var. Milli silah projelerimizi engellemek.
Her türlü sızmaya karşı tedbir aldık. Konuyu bizzat takip ediyorum.
O zaman kendin için de tedbir al Gürkan. Bradd için projelerimizi engellemek hayat memat meselesi. Her şeyi göze alabilir, dikkatli ol.